Ya Rabbi toplandık gençlerimizi peygamber ocağı olarak bildiğimiz kışlaya askerlik vazifelerini yapmak için uğurluyoruz. Yollarını açık eyle. Bu gençlerimizi askerlik vazifesini ifa ederken her türlü kazadan beladan emin eyle.
Karada! Karada! Denizde ve havada! Denizde ve havada! Her zaman ve her yerde! Her zaman her yerde! Türk sancağının şanını!
Türk sancağının şanını!
Canımdan aziz bilip!
Canımdan aziz bilip!
Namusum üzerine!
Namusum üzerine!
And içerim!
And içerim!
Buyuralım! Marş!
Emret komutanım.
Sağ ol. Sen de sağ ol. Tamam.
Bir Soytar M eğitim.
Koçum, tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok az.
Sen de sağ ol. Al bakalım.
Arz ederim efendim.
Türk milletinin her ferdi olarak bu şanlı üniformayı giymek, bu asker selamına durmak ve bayrağımızın altında vatan görevini yapmak büyük bir onurdur. Bu vesileyle de hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yüreğinizdeki vatan sevgisiyle bugün burada sizleri ağırlamaktan da büyük bir mutluluk ve kıvanç duyuyoruz. Şerefli üniformayı taşımak, aziz şehitlerimizin ve kahraman gazilerimizin izinden gitmek her Türk vatandaşının en onurlu görevidir. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve aziz şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Engelli olmak asla bir eksiklik değildir. Aksine içlerinde taşıdıkları umut, kararlılık ve azimle bizlere hayat dersi veren bu evlatlarımızla ne kadar övünsek azdır. Bugün burada yaşadığımız bu tablo Cumhuriyetimizin, milletimizin ve devletimizin sonsuza kadar da yaşayacağının en anlamlı kanıtıdır. Evlatlarınızla ne kadar sevgili ailelerimiz gurur duysanız azdır. Çünkü onların bu kutsal görev yerine getirme arzusu ülkemizin geleceğine olan inancımızı daha da pekiştirmiştir. Askerlik Türk milleti için sadece bir görev değil, aynı zamanda bir vatan borcudur. Bu vesileyle tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.